Selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün e, gerçek evimize gideceğiz. Biliyorsunuz ki diğerki videoda iki gün e, Luna Park'a falan gitmiştik. Yok. Şeye gittik değil mi biz Emir? Nereye gittik lan? Su parkına gitmiştik. Su parkına gittik. Şimdi çocuklar uyuyor. Biz de birazdan uyuyacağız. Eşyalarını falan koyuyoruz. Ve e, çocuklar bunu bilmiyor daha. Yani çocuklara özel bir yer yaptırmıştık biz e, evde. O yüzden onun için çok heyecanlılar ve bilmiyorlar bunu. Neyse başlayalım. Neyse zaten birazdan. Ee, e bunları nereye koyacağız? Onlar bilmiyor. Ama boş ver. Taşırız biz de elimizle. Şunları koyalım içeri. E bizim üstlerimiz nerede olacak? Şu yukarıdakiler de çocukların emzikleri zaten. <coughs> Şey takılmadı ne olur. Gel buraya. Geliyorum. Geldim. Sen geç şu şeyin yanına yat. Tamam. Ay yatamıyorum. Tamam. Kapanmıyor ama neyse. Sabah olunca görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Selam arkadaşlar. Sabah oldu. Şimdi evimize gidiyoruz. Hol heel nose ay nose nose kalkın. Kalkın çocuklar. Ne oldu ya anne? Ne oldu anne?
Ne oldu? Evimize gidiyoruz. Kamera mı? Kamera mı? Ben daha üstüme giymedim. Ne bileyim ben. Ben giyeceğim. İyi hazır. Hazırlanmadık. Biz, biz gece sizin eşyalarınızı falan bakalım. Ha tamam. E biz de göğüslerimizi giyelim o zaman. Tamam. Siz giyin. Benim tavşanlı kafacığım nerede ha? Oteli, oteli özleyeceğim ya. Ben de. Kapanmıyor. Hı. Kapattım. Onu koymayacağız. Hı. Hı. Bunları elimizde taşıyalım da. Evet. Niye onlar sığmadı mı? Sığmadık oğlum. Ver onu, babam taşıyamaz. Ben de taşıyamam. Kamerayı ben taşırım. Hafif zaten. E ne oldu uyanmadı? Ne oldu? Aa! Ne oldu ya? Hadi gel gidiyoruz eve. Ha. Emziğim düştü. Şşş, yıkayayım. Allah. Anahtarı dışarıda bir yaktık değil mi anne? Evet. Dışarıda bırakmışız. Bir şey olmaz. Ay, sanki hırsız gelecek. Gidiyor musunuz? Ders. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Durun, dikkat edin, yerler ıslak. Aa! Aa! Ay Allah. Oh.
Yerler ıslatmış. Dikkatlice geçelim ya. Siz gidin, ben şunu alayım. Yok, alamadım. Hadi geçelim. Evet. Açılmıyor ha. Evet arkadaşlar. Geldik, şimdi gidiyoruz. Çıkın şuraya. Ya anne mama verdi, ben alacaktım ya. Çık şunu. Çek. Çek. Ne olsun, niye bizim arabamın üstüne atıyor? Ne bileyim ben. Ne? Ama yemeğin tadı güzel. Ha, çok güzel. Hadi gidelim gidelim gidelim. Ha, bizim araba orada. Allah, ben arabanın. Çok mutluyum. Hı, açıkmış zaten. Ay evet arkadaşlar, evimize geldik de bu ne? Ne güzel bura anam. Demek ki biz burada banyo yapacak. Çok tatlı. Şu, aa kardeşim şuradan aşağı. Allah dur, şimdi buradan aşağı gideriz. Kayarız. Ay hemen mayomu giyip bunu buradan kaymak istiyor canım. Benim de benim de sanki benim de mi istemediğimi farkındasın. Susun ya, ben burada oturacağım. Aa sa- sana daha yemek koyacağız. Allah, ben düştüm. Hadi gelin gidiyoruz içeri. Vay canına. Ne of, gel burada oturursun sen. Vay çok güzel be. Ben burada uyurum ki. <laughs> Ben burada uyurum. Yani içeri go. Görelim görelim. <coughs> Ha, burası çok güzel. Burası efsanevi kestanevi. Vay canına. Vay canına. Çok güzel. E, inşallah tripodumuz vardır yani, değil mi o kadar?
Biz orada e, telefonla TikTok çekiyorduk. Dur bakayım. Birisi annem de oy buradaymış. Ben alayım şunu. Şey kardeşime götüreyim. Alamadım. Hı. Gel lan buraya. Kardeşim bunda video buraya koy şeyi. Hı. Anamın kamera düştü. <laughs> Ay arkadaşlar şimdi biz e, burada böyle şeyler yaptık mı yaptık. İnşallah güzel olmuştur diye ya dedim de zaten çok güzel olmuş. Bizim odaya bakalım mı? Olur. Anne biz kamerayı alıp bizim odaya bakıyoruz. Tamam biz de o sırada <coughs> şuraya koyarız bunları. Dinleneceğiz biz de burada. Tamam. Vay arkadaşlar odamıza bakın. Bakın burada biz e, şey Nos Nos'lu oyun oynayacağız. Burada da oyuncaklarımız var herhalde. Evet. Burada da var. Çeşit çeşit oyuncaklarımız var. <laughs> Birazcık hastayım ama hala öksürmem geçmedi. Neyse. Oha çok güzel burası. Kardeşim değil mi? Evet çok güzel. <clears throat> Ben buradan senin oyun şeyinle oyun oynayabilir miyim? Oyna oyna. Canlı derse giriyoruz. Buradan ben Minecraft oynayacağım. Ya da yok ben buradan Toca Life oynayacağım. King, King, Toca Life King izleyeceğim. Çok güzel kanallar yapıyorlar. Yani çok güzel yapıyorlar. Evet, çok güzel yapıyorlar. Anne biz odamızı gösterdik. Sizin odanızı da gö- siz mi göstereceksiniz? Evet kızım. Ne, e, siz geçin şimdi Nos'lu oyunu oyun oynayan odanızda odanızla. Ha, o zaman e, ben daha arkadaşlara evimizi göstereceğim. Ondan sonra şey yaparız. Kapatırız. Tamam.
Arkadaşlar benim elim dolu olduğu için şimdilik hala Hill şey tutuyor telefonunu. Hill kızım, ben şunu, şunu bırakayım şuraya. Oy bunda da bunda da bayağı bir eşya varmış. Bizim burada masa şey yok. Bunu koyarım ben bir yere. E, anne sana vereyim mi? Ver kızım. Şimdi çocuğun çocukların şey e, eşya eşyasını koyarken dermişim. Yanlış yere tıkladım. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, açtım şimdi şey buraya eşyalarımızı yerleştireceğiz. Çocukların eşyalarını sonra yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdilik bizimkilerini yerleştireceğim. Aa, topları bizde kalmış. Şuraya koyalım. Bizim olanları bize koyuyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Mecbur yapacağım. Hmm. Keşke şarkı açabilsem ama şarkı yeri yok. Allah Allah Allah. Tamam, bura bitti. Şu çantayı koyarsam. Şimdi çocukların eşyasında olur. Bakayım şey ne yapıyor ya. Gel, gel Emir, şunları koyalım. Şu gözlükleri koyalım bizim buraya. Çocuklar alıp da ikide bir dur oynamasın. Duyuyoruz ama ayıp. Pardon. Duyuyoruz ama ayıp. Hı, tamamdır, koyduk. Şimdi çantalarımızı da koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle kısacası evi de tanıtalım. Ee, burası eğer süre yetmeyecek. Yetmezse zaten de part ikiye atarız biz. Çok merak etmeyin. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi şurada içeceklerimiz var. Burada tabaklarımız var.